Merhaba sevgili kardeşler ve değerli arkadaşlarım. Bir kez daha birlikteyiz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün sizlere oruç hakkında konuşmak istiyorum. Malum bugün birçok kimsenin gündeminde, birçok kimse bugün oruç tutuyor. Peki gerçekten tuttuğumuz oruç Rabbin gözünde değerli mi? Gerçekten Rab bugün oruç tutmamızı istiyor mu? Ve eğer Rab oruç tutmamızı istiyorsa orucu nasıl bir tavırla, nasıl bir yürekle ve nasıl bir tutumla tutmamız gerekiyor? Bugün bunların hepsine kutsal kitap ışığında tek tek ayrıntılarıyla bakacağız. Çünkü biliyoruz ki Rab imanların oruç tutmasını istiyor ama doğru bir yürek ve doğru bir tutumla. Amin. İlk olarak İsa Mesih'in bir sözüyle başlamak istiyorum. Matta 9. bölüm 15. ayette şöyle yazıyor. Matta 9. bölüm 15. ayet. İsa şöyle karşılık verdi. Güvey aralarındayken davetliler yas tutar mı? Ama güveyin aralarından alınacağı günler gelecek. O zaman oruç tutacaklar. Amin. Burada güvey kim oluyor? İsa. Güvey ne zaman aramızdan alındı? Ölümden dirilişinden sonra İsa Mesih 40 gün sonra göğe çıkmıştır. Ve o zamanlar Yahya'nın öğrencileri İsa'nın yanına geldi ve dediler ki biz oruç tutuyoruz. Diğer Yahudi dinine bağlı insana oruç tutuyor. Peki siz niye oruç tutmuyorsunuz dedi İsa'ya ve öğrencileri için. Ve İsa dedi ki şu an ben buradayken bu insanların oruç tutmasına gerek yok. Ama ben ne zaman göğe alındığım zaman işte onlar o zaman oruç tutacaklar dedi. Biz burada şunu anlıyoruz. Rab kesinlikle bizden oruç tutmamızı istiyor. Neden biliyor musunuz? Çünkü orucun gerçek anlamı bu. Tanrı'yla daha derin, daha yakın ve daha samimi bir ilişki için. Şimdi İsa neden en başta öğrencilerine oruç tutmayı öğretmedi veya oruç tutmasını istemedi? Çünkü zaten İsa'nın kendisi, Rabbin kendisi, öğretmenleri aralarındaydı. Zaten İsa'yla gece gündüz öğrenciler hep birlikteydi. 3,5 yıl hizmette full time beraberlerdi. Bu yüzden öğrencilerin oruç tutmasının bir anlamı yoktu. Çünkü bugün genel olarak insanın aklında oruç için şu düşünce var. Sadece aç kalmak. Sadece aç insanların düşüncelerini ve durumlarını anlayabilmek. Duygusal anlamda onları daha iyi anlayabilmek. Öyle değil mi? Genel olarak oruç bu. Belirli bir süre, belirli bir zaman yiyeceklerden, içeceklerden uzak kalmak. Ve bu şekilde muhtaç olan insanları daha iyi bir şekilde algılayabilmektir. Birçok insanın aklında bu vardır. Ama kutsal kitaba baktığımız zaman orucun kesinlikle ve kesinlikle aç kalmaktan çok çok daha öte bir şey olduğunu anlıyoruz. Oruç budur kutsal kitaba göre. Tanrı'yla daha derin, daha samimi bir ilişki içinde olmaktır. O kadar çok Tanrı'yla zaman geçiriyoruz ki yemek yiyecek bile zamanımız olmuyor. Tabii ki de oruç için kurallar vardır, değil mi? Mesela eski antlaşmaya baktığımız zaman oruç hangi zamanlar tutulurdu? Genelde Yahudiler haftanın 2 günü oruç tutarlardı. Ve saat içinde neyi baz alırlardı? Güneş batımından diğer gün batımına kadar. Ama eğer biz şimdi kendimizi bunlarla sınırlarsak kendimizi sadece bir dinsel tutum içine sokmuş olacağız. Ama Rab bunu istemiyor. Rab sadece kendisiyle daha derin ve yakın bir ilişki içine girmemizi istiyor. Elbette ki oruç tutacağız ama oruca karşı doğru bir tutum içinde olmamız gerekiyor. Eğer ben yarın oruç tutacaksam amacım şu: Rabbin sesini daha iyi duyabilmek için. Rabbin benim için ve insanlar için olan planı daha iyi bir şekilde anlayabilmek için oruç tutarak kendimi Tanrı'nın önünde alçaltmam gerekiyor. Amacım bu. Sadece gün boyunca aç kalmak değil. Sadece gün boyunca aç kalıp normal gündelik işlerime devam etmek değil. Sadece gün boyunca aç kalıp gergin olmak, o açlık hissiyle yaşamak, bunların hiçbirinin bir önemi yok Rabbin gözünde. Oruç sadece Tanrı'yla daha derin, yakın ve mükemmel bir ilişki içinde yaşamak ve bu ilişkiyi geliştirmek için gerçekten çok yararlıdır. Bu yüzden İsa'nın istediği gibi aynı tutum içinde oruç tutmalıyız sevgili kardeşler. Aç kalmak değil, onunla daha derin ve kaliteli bir zaman geçirmek için. Gününü siz belirleyin, hiç önemli değil. Saatini siz belirleyin, hiç önemli değil. Evet, belki eskiden 24 saatti. Bu az bir zaman değil. Ama tutabilirsiniz. Hiç problem değil. Çünkü eğer o boyuta girdiğiniz zaman, Tanrı'nın huzurunda kaldığınız zaman, o değerli zamanı yaşadığınız zaman 24 saat emin olun sizin için bir hiç gelecektir. Ama evet, belki dayanamıyor olabilirsiniz. Bir şey demiyorum. Ama kendinize bir hedef koyun. Ben yarın 5 saat boyunca sadece Tanrı'yla baş başa çok değerli bir zaman geçireceğim. Bu kadar. Bu. Hedefiniz bu olsun. Birçok şey için oruç tutabilirsiniz. Belki birisi için, birisinin Rab'be gelmesi için, ülkeniz için, ekonomik sıkıntılar için, kiliseniz için, dostlarınız için, bir hastalık için, herhangi bir soruna karşı direnmek için ve daha birçok amaç belirleyebilirsiniz. Ama unutmayın, önemli olan şey şu: Tanrı'yla değerli bir zaman geçiriyorsunuz. Aç kalmak değil. Ve o kadar çok Tanrı'yla bir zaman geçiriyorsunuz ki, o kadar çok onunla paydaşlık yapıyorsunuz, konuşuyorsunuz, duyuyorsunuz ki yemek yemeye ve su içmeye ya da herhangi bir şeyle dünyasal bir ihtiyaç duymaya gerek duymuyorsunuz. Bu yüzden orucun gerçek anlamını iyi bilmemiz gerekiyor Tanrı'nın sözüne göre. Çünkü Tanrı'nın sözündeki gerçek oruç bu. Aç kalmak değil, sadece onunla değerli, kaliteli bir zaman geçirmek, onunla mükemmel bir paydaşlık kurup onu daha iyi tanımak ve ilerlemek. Amin. Bir diğer ayete bakalım. Yine Matta 6. bölüm 16. ayetten 18. ayete kadar. Matta 6, 16'dan 18'e kadar.
Şöyle diyor. Oruç tuttuğunuz zaman iki yüzlüler gibi surat asmayın. Onlar oruç tuttuklarını insanlara belli etmek için kendilerine perişan bir görünüm verirler. Size doğrusunu söyleyeyim. Onlar ödüllerini almışlardır. Siz oruç tuttuğunuz zaman başınıza yağ sürüp yüzünüzü yıkayın. Öyle ki insanlara değil, gizlide olan babanıza oruçlu görünesiniz. Gizlilik içinde yapılanı gören babanız sizi ödüllendirecektir. Amin. Şimdi doğal olarak tabii ki de bir insan aç kaldığı zaman gergin olabilir. İster istemez suratı asılabilir. Çünkü bitkin. Saatlerce hiçbir şey yemiyor, hiçbir şey içmiyor ve aynı performansla çalışmak zorunda. Her ne iş yapıyorsa. Çünkü insanların düşüncesindeki oruç bu. Ama Rab bu şekilde olmasını istemiyor. Çünkü eğer ben oruç tuttuğum zaman daha çok gergin olacaksam, daha çok agresif olacaksam, daha çok öfkeli olup başkasının kalbini kıracaksam ya da ben kendimi daha çok ağır bir boyunduruk altında hissedeceksem bunun ne bana ne de Tanrı'ya hiçbir yararı olmayacaktır. Tam tersine bana zararı olacak. Çünkü hem kendi karakterime daha çok zarar vereceğim, hem başkalarına karşı onlara zarar verip kalplerini kıracağım, hem de bu sebepten dolayı Rab'be karşı da suç işlemiş olacağım. İşte bu yüzden sevgili kardeşler, Rab bu şekilde oruç tutmamızı istemiyor. Orucun sadece bir aç kalmak, belirli yiyeceklerden uzak olmadığını kesinlikle anlamamız gerekiyor. Oruç sadece Tanrı'yla kaliteli bir zaman geçirmektir. Tanrı'yla daha derin bir paydaşlık yapmak içindir. İşte bu yüzden ilk baktığımız ayette İsa öğrencilerinden henüz oruç tutmasını istemedi. Çünkü buna gerek yoktu. Zaten İsa'nın kendisi aralarındaydı. Onlarla daha ne kadar derin bir zaman geçirebilirlerdi ki? Gece gündüz beraberlerdi ve İsa'nın bütün işlerine, bütün mucizelerine tanık olmuşlardı. Bu yüzden oruç tutmalarına, yani daha derin bir seviyeye girmek zorunda değillerdi. Zaten en derin seviyeye girmişlerdi İsa'yla. Ama evet, şu an İsa aramızda yok. İsa babanın sağında tahtında oturuyor. En görkemli, en kutsal yerde, en yetkili yerde oturuyor. Ve biliyoruz ki biz oruç tutarak onunla aynı o ilişkiye girebiliriz. Onunla bu şekilde kendimizi alçaltarak, her şeyden uzaklaşarak, normal işlerimizden, kişilerden, yiyeceklerden ve içeceklerden, her şeyden tamamen dünyasal boyuttan çıkıp ruhsal boyuta girebiliriz. Sadece onun tahtının önüne yaklaşıp, sadece onun sözlerine bakarak, ondan dinleyerek ve kendi kişisel esin ve vahiyler alarak onu daha iyi bir şekilde tanıyıp ondan daha iyi bir şekilde öğrenebiliriz. İşte bu yüzden İsa'nın istediği gibi Tanrı'nın sözüne göre oruç tutmamız gerekiyor. Bu yüzden oruç hakkındaki bütün bu sözlere, buyruklara iyi bir şekilde bakmamız ve bunları anlamamız gerekiyor.
Sadece aç kalarak kendimizi belirli dünyasal şeylerden uzak tutarak kendimizi tatmin etmeyelim. Kendimizi bununla sınırlamayalım. Unutmayın, benim ya da sizin aç kalmamızın ne bize ne de Tanrı'ya hiçbir yararı yok. Tam tersine çok çok fazla zararı var. Ama gerçek anlamda alçalıp oruç tutarsak, işte o zaman bakın Tanrı'nın standartlarına uygun bir oruç tutarsak zaten açlığımızı hissedemeyiz. Öfkelenemeyiz. Gergin olamayız. Suratımız asılmaz. Tam tersine Tanrı'yla derin bir ilişkiye girdiğimiz için o paydaşlığa girdiğimiz zaman her zaman sevinç ve esenlik içinde olacağız. Ne bir açlık, ne bir susuzluk, ne bir öfke, ne bir kızgınlık. Hiçbir şey hissetmeyeceksiniz. Sadece bol yaşamı daha iyi bir şekilde tadıp hissedeceksiniz. O sevgi ve sevinç yüzünüzden akacak. Amin. Şimdi Yeşaya peygamberin oruç hakkındaki öğretisine bakalım. Tanrı'dan aldığı bildirilere. Yeşaya 58. bölüm 1. ayetten 12. ayete kadar okuyorum. Yeşaya 58. bölüm 1'den 12'ye kadar. Şöyle diyor. Avaz avaz bağırın, çekinmeyin. Sesinizi boru sesi gibi yükseltin. Halkıma isyanlarını, Yakup soyuna günahlarını bildirin. Bana her gün danışıyor, yollarımı öğrenmekten zevk duyuyorlarmış. Doğru davranan, Tanrısının buyruğundan ayrılmayan bir ulusmuş gibi. Benden adil yargılar diliyor. Bana yaklaşmaktan zevk alıyorlarmış. Diyorlar ki oruç tuttuğumuzu neden görmüyor? İsteklerimizi denetlediğimizi neden fark etmiyorsun? Bakın, oruç tuttuğunuz gün keyfinize bakıyor, işçilerinizi eziyorsunuz. Orucunuz kavgayla, çekişmeyle, şiddetli yumruklaşmayla bitiyor. Bugünkü gibi oruç tutmakla sesinizi yükseklere duyuramazsınız. İstediğim oruç bu mu sanıyorsunuz? İnsanın isteklerini denetlemesi gereken gün böyle mi olmalı? Kamış gibi baş eğip çul ve kül üzerine mi oturmalı? Siz buna mı oruç, Rabbi hoşnut eden gün diyorsunuz? Benim istediğim oruç, haksız yere zincire boyunduruğa vurulanları salıvermek, ezilenleri özgürlüğe kavuşturmak, her türlü boyunduruğu kırmak değil mi? Yiyeceğinizi açla paylaşmak değil mi? Barınaksız yoksulları evinize alır, çıplak gördüğünüzü giydirir, yakınlarınızdan yardımınızı esirgemezseniz ışığınız tan gibi ağaracak.
Çabucak şifa bulacaksınız. Doğruluğunuz önünüzden gidecek. Rabbin yüceliği artçınız olacak. O zaman yardım çağrılarınızı Rab yanıtlayacak. Feryat ettiğinizde işte buradayım diyecek. Eğer boyunduruğa, başkalarını suçlamaya, kötücül konuşmalara son verirseniz, açlar uğrunuza kendinizi feda eder, yoksulların gereksinimini karşılarsanız ışığınız karanlıkta parlayacak. Karanlığınız öğlen gibi ışıyacak. Rab her zaman size yol gösterecek. Kurak topraklarda sizi doyurup güçlendirecek. İyi sulanmış bahçe gibi, tükenmez su kaynağı gibi olacaksınız. Halkınız eski yıkıntıları onaracak. Geçmiş kuşakların temelleri üzerine yeni yapılar dikeceksiniz. Duvardaki gedikleri onaran, sokakları oturulacak hale getiren denecek sizlere. Amin. Ne kadar bir bakıma güzel ama biliyor musunuz? Yeşaya'nın peygamberlik ettiği o insanlar için hiç de işlerine gelmeyen bir söz. İlk olarak şunu belirtmek istiyorum. Bakın burada Tanrı ne diyor? Siz buna mı oruç, Rabbi hoşnut eden gün diyorsunuz? Yani şuradan şunu anlıyoruz ki oruç gerçekten Rabbi hoşnut eden bir eylem. Neden? Çünkü gerçek anlamda, yani Tanrı'nın standartlarına göre, az önce okuduğumuz gibi Tanrı'nın standartlarına göre gerçek, Rabbin gözünde doğru bir oruç tutumu sergiliyorsak bu gerçekten Rabbi hoşnut ediyor. Neden? Çünkü her şeyden uzaklaşıp sadece onunla baş başa kalıyoruz. Ve sadece onun sözüne, onun buyruklarına ve onun vaatlerine odaklanıyoruz. İşte bu Rabbi hoşnut eden bir eylem. Rabbi hoşnut eden bir oruç. Rabbin gözünde doğru sayılan bir oruç. Ve Rabbin gözünde gerçekten cevaplanacak ve hayatınızda bütün bu vaatlerin görüleceği bir oruç diyor Tanrı'nın kendisi. Ama bakın burada halkın isyanını görüyoruz değil mi? Halk bakın ne diyor? Tanrı'ya bir şekilde feryat ediyorlar. Diyorlar ki oruç tuttuğumuzu neden görmüyor? İsteklerimizi denetlediğimizi neden fark etmiyorsun? Bu şekilde feryat ediyorlardı. Neden? Çünkü evet, halk haftanın 2 günü oruç tutuyorlardı. Haftanın 2 günü bütün yiyeceklerden uzak kalıyorlardı ve kendini yiyeceklere karşı denetliyorlardı. Aslında denetlediği şey sadece buydu. Açlıklarını denetliyorlardı. Başka bir şey yapmıyorlardı. Ve diyor ki bakın oruç tuttuğunuz gün keyfinize bakıyor, işçilerinizi eziyorsunuz diyor Tanrı'nın kendisi de. Bakın halk feryat ediyor.
Yeşaya peygambere bunu bu şekilde dile getiriyor. Tamam, Yeşaya Tanrı'nın standartlarını açıklıyor onlara ama halk diyor ki biz oruç tutuyoruz. Haftanın 2 günü, 24 saat. Gece gündüz bütün her şeyden, yiyecekten, içecekten kendimizi mahrum bırakıyoruz ve kendimizi bu şekilde denetleyebiliyoruz. Ama Rab neden bizi bereketlemiyor? Rab neden orucumuzun karşılığını vermiyor? Ama Rab ne diyor? Bakın, evet oruç tutuyorsunuz. Gerçekten oruç tutuyorsunuz. Tuttuğunuzu sanıyorsunuz. Ama siz oruç tuttuğunuz gün yine keyfinize bakıp işçilerinizi eziyorsunuz diyor. Evet, aç kalıyorsunuz. Açlık konusunda kendinizi denetliyorsunuz. Ama her türlü kötülüğü yapmaya devam ediyorsunuz. Her türlü eziyeti yapmaya devam ediyorsunuz. Her türlü kıskançlığı, her türlü gerginliği, her türlü öfkeyi sergilemeye devam ediyorsunuz. Ve bir tane bu mu oruç? Çünkü oruç bu değildi. Tanrı'nın gözünde gerçek oruç bu değildi. Ama halkın gözünde, Kutsal Kitap'taki baktığımız zaman İsrail halkının gözündeki oruç sadece aç kalmaktı. Sadece belirli bir zaman boyunca aç kalmaktı ve bu onlar için kendilerini denetlemekti. İşte biz bunu yapıyoruz. 24 saat boyunca haftada 2 defa kendimizi denetleyebiliyoruz. Bu onlar için büyük bir övünçtü. Gerçekten büyük bir övünç. Haftanın 2 günü tam tamına oruç tutuyorlardı ve açlık konusunda kendilerini iyi bir şekilde denetliyorlardı. Ama biliyor musunuz? Rabbin gözünde bunun hiçbir değeri yoktu. Hiçbir değeri yoktu. Çünkü halkın bu oruç tutumu Tanrı'nın gözünde kesinlikle yanlıştı ve aykırıydı. Çünkü Tanrı'nın gözündeki oruç açlık değil. Tanrı'nın gözündeki oruç susuzluk değildi. Tanrı'nın gözündeki gerçek oruç ne diyor? Benim istediğim oruç haksız yere zincire, boyunduruğa vurulanları salıvermek, ezilenleri özgürlüğe kavuşturmak, her türlü boyunduruğu kırmak değil mi? Paylaşmak değil mi? Yoksullara bakmak değil mi? Çıplak gördüğünüzü giydirmek değil mi? Yakınlarınızdan yardımınızı esirgememeniz gerekmiyor mu diyor Tanrı'nın kendisine. Peki biz bunu nasıl yapacağız? Tanrı'nın sözüne baktığımız zaman bize verilmiş müthiş yetkileri görüyoruz değil mi? Ne yapacağız? Hasta olanları görüyoruz. Onlar için el koyup dua edeceğiz. Evet, onlar için duada, oruçla savaşacağız. Yoksul kimseler görüyoruz. Onlara bakacağız. Tutsak insanlar görüyoruz. Onları Tanrı'nın sözüne dayalı bir şekilde el koyup onları özgür kılacağız. Bunu biz yapacağız. Çünkü bakın burada Tanrı kendisi diyor. Ezilenleri özgürlüğe kavuşturacaksınız ve zincire, boyunduruğa vurulanları salıvereceksiniz. Buradaki boyunduruk, zincir nedir? Halkın tutsaklığı, kiminin yoksulluğu, kimin hastalığı. Bu birçok şey değişebilir.
Kimininki belki bir korkudur. Kimininki çok daha farklı duygular. İşte bizim işimiz, evet, oruç tutuyoruz. Belki biri için oruçla Rabbin önüne gidiyoruz ve onun için savaşıyoruz. O kişiyi Rabbin önüne getiriyoruz. Ya da bir ulusu götürüyoruz. Ya da çok daha farklı bir konuyu götürüyoruz. Ve oruçla her zaman Rabbin önünde bunun için çaba gösteriyoruz. Tanrı'nın sözlerini her zaman ikrar ediyoruz. Ve Tanrı'nın sesini duyuyoruz. Acaba Rab ne diyecek? Unutmayın, bizim bütün isteklerimiz, her şey sadece Tanrı'nın sözüne dayalı olması gerekiyor. Ve Rab bize konuşacağı zaman unutmayın, o söze dayalı bir şekilde konuşur. Kutsal Ruh her zaman sözle birlikte işler. Kutsal Ruh bize tek başına konuşmaz. Her zaman söze dayalı bir şekilde konuşur. Bu yüzden biz söze o kadar çok bakacağız ki Rab bize ruhu aracılığıyla konuştuğu zaman onun bize ne demek istediğini iyi bir şekilde anlayabilelim. Unutmayın, birçok farklı sesler var. Ama biz sadece Rabbin sesini duyacağız. Ve bunu nasıl, evet, onun sesi olduğunu anlayacağız? Tanrı'nın sözüne bakarak. Unutmayın, söz ve ruh her zaman birlikte çalışır, birlikte işler. Ve birbirini onaylar, birbirini tasdikler. Bu yüzden biz oruç tuttuğumuz zaman aynı şu an okuduğumuz gibi kutsal kitapta İsrail halkı gibi sadece açlığımızla övünerek, açlığımızla kendimizi denetlediğimizi sanarak böyle bir oruç tutmamıza gerek yok. Bizim orucumuz sadece Tanrı'yla derin bir paylaştık. Tanrı'yla daha samimi bir ilişki. Tanrı'yla daha derin bir ilişki. Onu tanımak, ondan daha çok zevk almak için olması gerekiyor. Böyle bir tutumla oruca girmemiz gerekiyor. Böyle bir tutumla bir hedefimizin olması gerekiyor orucumuzun. Elbette ki oruç tutacağız. Çünkü İsa bunu bizzat istiyor. Bizzat İsa bunu öğretiyor. Yani iki ayrı yerde buna baktık. Oruç tutmamız gerektiğini gördük onun sözünde ve nasıl bir yürek tutumuyla oruç tutmamız gerektiğini gördük. Yani kesinlikle oruç tutacağız ama Tanrı'nın standartlarına göre. Aç kalmak değil, gergin olmak değil, öfkeli olmak değil, kızgın olmak değil, sevinçsiz, mutsuz olmak değil. Tam tersine oruç tuttuğumuz zaman özgür olmuş gibi her zaman sevinçli olacağız. Çünkü oruç tuttuğumuz zaman özgürleşiyoruz. Tamamen dünyadan uzaklaşıyoruz ve sadece Rabbin önüne geliyoruz. Bundan daha mükemmel bir şey olabilir mi? İşte oruç bu. Sadece Rab'le kaliteli bir zaman. Bu. Bütün gündelik işlerimizden, yiyecekten, içecekten, her şeyden, kişilerden tamamen özgür bir şekilde Rabbin önüne gitmemiz gerekiyor. Oruç bu. Kendinizi sınırlamayın. Dinsel bir tutumla yaklaşmayın. İsrail halkı gibi. Hayır. Sadece özgür bir şekilde, onu daha iyi tanımak arzusuyla, ondan daha iyi bir şekilde duymak arzusuyla, gerçekten o halkın beklentisi gibi daha çok bereketlenmek amacıyla Tanrı'nın önüne yaklaşın. Çünkü İsrail halkının beklentisi buydu. Rab bizim oruç tuttuğumuzu görmüyor mu? Niye bunun karşılığını vermiyor diye yakınıyorlardı peygambere.
Evet, Rab görüyordu ama kabul etmiyordu, reddediyordu. Çünkü Tanrı'nın standartlarına değildi. Tanrı'nın istediği gibi oruç tutmuyorlardı. Ama biz Tanrı'nın isteğine göre oruç tutarsak bereketleneceğimizi bilmemiz gerekiyor. Ve bu şekilde yaklaşın. Rab beni bugün bereketleyecek. Bugün oruç tutuyorum. Bugün Rab'le değerli, kaliteli, müthiş bir zaman geçireceğim. Ve biliyorum ki bereketleneceğim. Amin. Çünkü bu Rabbin vaadi. Bakın ne diyor? Yine Yeşaya'dan okuyorum tekrar. 9 ve 10. ayetler. Işığınız tan gibi ağaracak. Çabucak şifa bulacaksınız. Doğruluğunuz önünüzden gidecek. Rabbin yüceliği artçınız olacak. O zaman yardım çağrılarınızı Rab yanıtlayacak. Feryat ettiğinizde işte buradayım diyecek. Amin. Ne kadar güzel değil mi? Çabucak şifa bulacaksınız diyor. Bu yüzden bugün düşünün. Bugün ne için oruç tutuyorsunuz? Amacınız ne oruçtaki? Hedefiniz ne? Çünkü o halkın bir hedefi vardı. Tuttukları orucun karşılığını alamadıkları için feryat ediyorlardı. Evet, oruç tutuyorlardı. Kendilerince feryatlarında haklıydı. Çünkü hiçbir karşılık alamıyorlardı. Ama Rab onlara standartlarını gösterdi. Bu şekilde oruç tutmalarının hiçbir yararı yoktu ve tam tersine kişiye ve başkalarına ciddi zararları olacaktı. Çünkü ne diyor? Orucunuz kavgayla, çekişmeyle, şiddetli yumruklaşmayla bitiyor. Ne kadar ilginç değil mi? Sözde Tanrı'nın karşısına alçalıyorlar. Kendilerini denetlediklerini sanıyorlar. Ama neye karşı kendilerini denetliyorlar? Sadece açlığa karşı. Düşünebiliyor musunuz? Sadece kendilerini açlığa karşı denetliyorlar ve bununla övünüyorlardı. Ama oruçları sonu nasıl bitiyordu? Kavgayla, çekişmeyle ve şiddetli yumruklaşmayla bitiyordu. İşte bu gibi orucun, yani sadece aç kalmak zihniyetiyle tutulan bir orucun kişiye, Rab'be hiçbir yararı yok. Tam tersine kişiye çok ciddi zararları vardır. Hem de Rab'be karşı suç işlemek pahasına. Bu yüzden bu tutumumuzu değiştirmemiz gerekiyor. Rabbin istediği gibi onun standartlarına uygun bir şekilde oruç tutmamız gerekiyor. Kesinlikle oruç tutmalıyız kardeşler. Özellikle bu son zamanlarda. Bu son zamanlarda, her şeyin sonuna yaklaştığımız bu zamanlarda, şu an dünyanın, ulusların sarsıldığı bu zamanlarda daha çok Rab'be yaklaşmamız gerekiyor. Uluslar için, kaybolmuş canlar için, insanların Rab'be gelip sonsuz yaşama kavuşması için, insanların gerçeği görmesi için, insanların şifa bulması için ve daha birçok şey için. Birçok hedeflerle oruç tutmalıyız. Kendimizi gerçekten denetlemeliyiz Tanrı'nın istediği gibi. O kadar çok amaç var ki.
Amacımız her zaman Tanrı'nın ilgilendiği şeyler olsun. Peki Tanrı bugün kimlerle ilgileniyor? Benimle ve sizinle. Tanrı'nın bugün ilgi alanı dünya ve içindeki insanlar. Tanrı bugün bizlerle ilgileniyor. Bu yüzden onun ilgilendiği şeylerle ilgilenmemiz gerekiyor. Ve emin olun bu onu çok daha hoşnut edecektir. Bu yüzden her zaman onun istediği gibi oruç tutalım ki onu hoşnut edelim ve halkın, Kutsal Kitap'ta okuduğumuz zaman o İsrail halkın beklentisi gibi bir beklentimiz olsun. Evet, Rab bunun sonucunda beni bereketleyecek. Rab bunun sonucunda beni amacıma ulaştıracak. Amin. Ama unutmayın, isteklerimiz ve amaçlarımız her zaman Tanrı'nın sözüne göre uygun olsun. Sevgili kardeşler, Rab hepinizi daha çok bereketlesin.